Keyifli sohbetlerimize eşlik ediyor. kırk yıl hatırı kalıyor. Türk kahvesinin yeri hepimizde, milletçe bir ayrı biz de biliyorsunuz. Ama güne kahvesiz başlayamayanları, hatta içmeyince baş ağrısı tutanları üzecek bir haber var. Çünkü kahveye de hile karıştı. Sahtekarlar gramajdan çalmak için fındık kabuğundan nohut tozuna kadar her şeyi katabiliyor içine. Gıda dosyamızda sıra okkalı tezgahta. Samet Öztaylan ve Tunahan Sadıç'ın haberi.
Neden nohut koyuyorsunuz? Bu da tamamen ticari bir ahlaksızlığa giriyor.
Hiçbir şeyin tadını doğru düzgün alamıyoruz zaten.
Kahvenin kırk yıllık hatırına hileciler gölge düşürdü.
İçiyoruz. Hiç yani ne olduğunu bile zor anlıyoruz.
Gramajdan çalmak için fındık kabuğu, maliyeti azaltmak için nohut tozu kavurup kahve diye piyasaya sürüyorlar.
Aldım nohutu, kavurdum küçük kavurma makinesinde. Nohutla beraber öğüttüm. Hiçbir şekilde fark edilmiyor.
Yani nohut mu koymuşlar?
Tabii aynen nohut koymuşlar. Bunu da görmüş oldum yani.
Biz bunu anlıyoruz.
Geçenlerde bir misafirliğe gittiğimde içmiştim, bir yudum aldım, devamını getiremedim kahvenin.
Nasıldı böyle?
Çok kötüydü. Kahve gibi değildi, acayip bir tadı vardı. Belki de nohuttu. <laughs>
Tadından anlaşılır yani. Fındık kabuğunun zaten kendine has bir kokusu vardır. O şekilde hani hissedersin.
Uyandığımda uykumu alsın, gece geldiğimde de yorgunluğumu alsın diye pek çoğumuz Türk kahvesi içeriz. Ancak Türk kahvesinde de hileler yapılıyor. Peki neler yapılıyor? İşte bu gördüğümüz çekirdek çok koyudur, klasiktir aslında ama bu koyu kavrulmasının sebebi aslında kusurları örtmek için de olabilir.
Mesela en büyük yine e, hilelerden bir tanesi. Çok iyi dedikleri kahveleri e, çiğ olarak satmıyorlar.
Kahveye karışan hilelerden biri de eski hasadı yeni diye satışa sunmak.
Eski hasat kahvelerin çuvallarını değiştiriyorlar. Piyasaya sürüyorlar.
Yani bildiğim bir yerden aldığım için o yüzden hiç denk gelmedi.
Peki kahvedeki hileyi anlamanın yolu ne?
Sizden tadım yapmanızı isteyeceğim. Burada bir iyi kahve var, bir de çok fazla kavrulmuş kusurlu bir çekirdek var.
Tamam.
Sert bir şekilde öpürdetirseniz.
Bir de bunu alacağım.
Aradaki farkı anladınız değil mi?
Anladım. Bu daha
Aromatik.
aromatik. Aroması daha çok geliyor. Aldım.
Ağızda uzun süre kaldı. Diğeri hemen gidiyor ağızdan.
Ben her gün içerim yani Türk kahvesi.
Kahvenin neminin olması gerekiyor. Rengarenk olmayacak. Hepsi tek renk olacak.
Çok koyu renkli kahveler sadece hileye açık değil, sağlığı da ciddi anlamda tehdit ediyor.
Koyu kavrulmuş kahvede sadece midenizi deler arkadaşlar. Bunda ekstra kafein yok. Bu sadece midenin düşmanıdır.